Arkadaşlar selamlar. Galatasaray transferde bombaları patlattıkça biz de videoları patlatmaya çalışıyoruz. Ee, gene Leroy Sané'yi konuşacağız. Şartlarını konuşacağız. Leroy Sané'den sonra beklenen bombayı konuşuyor olacağız. Osimhen'i konuşacağız. Siz videoya like atıp bana destek olunca e, ben de videoya başlayayım hemen. Bu arada desteğinizi şöyle de rica edeceğim. Videoları paylaşırsanız arkadaşlarınızla daha geniş kitlelere de ulaşmaya çalışırız, ulaşırız. Bu şekilde de destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi Leroy Sané ile ilgili işte dün söylediğimiz gibi dün gece gelecek demiştim ben on iki bir gibi. bir gibi uçağa indi. Uçağı havada iki milyon kişi takip etmiş arkadaşlar. Uçağın geliş görüntüsünü. Bu Galatasaray'ın geldiği noktayı gösteriyor. Nasıl bir manyak, ruh hastası bir sevgiye sahip olduğumuzu gösteriyor. Bir ara iki virgül iki milyon kişi canlı yayında uçağı takip etmiş. Şimdi Leroy Sané'nin öyle konuşulduğu gibi Galatasaray'a on beş milyon, yirmi milyon falan maliyetleri yok. Tüm bonuslarla birlikte, yani ilk sezon için imza parası, zartı zurtu hepsi dokuz milyon euroyu geçmiyor. Şimdi sonuç olarak sen e, dünya starı alıyorsun. A plus seviyede bir oyuncu alıyorsun. İşte yıllarca Manchester City'de şampiyonluklar, goller, asistler, Bayern Münih'te goller, asistler, şampiyonluklar. Şimdi bu adam sana tabii ki bir milyona iki milyona gelmeyecek yani. Herhalde ki bunun bir maliyeti olacak. Sen de Galatasaray olarak şunu unutmamalısın ki şampiyon kadronun üstüne bir de Leroy Sané'yi de eklemiş oluyorsun. Şimdi bir kere böyle de bir mükemmel bir artı da var. E, Leroy Sané'nin bildiğim kendi açıklamalarına göre çok fazla diyor yerden teklif aldım. Arsenal'ın diyor teklifi vardı, ısrarlı bir teklifi. Hatta oyuncunun ailesi de Londra'da yaşıyormuş. Buna rağmen Arsenal'e gitmemiş. E, Fenerbahçe'den Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray'ın verdiğinin yüzde kırk daha fazlasını vermiş. Fakat oyuncu Fenerbahçe'yi kabul etmemiş. Galatasaray'da oynamak istiyorum diyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum diyor. Doğal olarak da e, yoluna Galatasaray'la devam etmeyi tercih etmiş Leroy Sané. E, şunu söylemek lazım. E, oyuncu bir kere e, Leroy Sané için söylüyorum. Hiçbir para yok ki beni Arabistan'da oynatsın demiş. Yani asla oraya gitmem, asla orada oynamam şeklinde e, düşüncesi varmış Sané'nin. E, ben demiş rekabete devam etmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya devam etmek istiyorum. Bakalım inşallah kendisi iyi de bir takım oyuncusudur. İnşallah takım ruhunu, takım karakterini bozmaz ve oraya daha da etki eder, daha da katkı yapar ve Galatasaray'a katkısı büyük olur. Şimdi e, bir taraftarın e, bu Leroy Sané'nin İstanbul'a geldiği sırada yanında Galatasaray'ın da menajerlik işlerini yürüten Gardi, George Gardi'ye sorduğu bir soru var. Belki videoyu izlemişsinizdir. Bernardo Silva ile ilgili size bir şey sorabilir miyim diyor. Silva ne olacak? Böyle bir gerçek var mı? Şu an konuşmak istemiyorum diyor George Gardi. Tabii profesyonel yaklaşıyor. George Gardi'yi hatırlayacak olursak da Son yıllarda Galatasaray'ın Lero, e, Lucas Torreira, Dries Mertens, e, Nicolo Zaniolo, e, Alvaro Morata, Mauro Icardi, Davinson Sanchez, efendime söyleyeyim başka Victor Osimhen transferlerinin hepsinde George Gardi vardı. Transferi George Gardi yönetiyordu açıkçası, yani de böyle söyleyebiliriz. E, şimdi bundan sonraki bu uluslararası transferlerinde hemen hemen hepsini muhtemelen George Gardi yönetmeye devam edecek. O yüzden de taraftar da haklı olarak e, Bernardo Silva'yı sormuş kendisine. Bakalım, ben yani gerçekten çok ciddi şekilde Bernardo Silva'nın olabileceğini düşünüyorum ama Bernardo Silva'dan ziyade şu yönde de çok ciddi bir e, görüşme var. Yani çok ciddi bir istihbarat da var. Galatasaray'ın on numara pozisyonuna, yani Dries Mertens'ten boşalan pozisyona UEFA kriterlerini de düşünerek yirmi üç yaş altı bir oyuncu baktığı söyleniyor. İşte Stuttgart'ta Enzo Milo bunun için söyleniyor. Çok ciddi bir adam ama müthiş bir maliyet. Şimdi ismini hatırlayamadım, Hırvat bir oyuncu var. Como oyuncuyu ya aldı ya alacak. Galatasaray elini çabuk tutmazsa oyuncu Como'ya gidecek. Kendisi için yeni Modric falan diyorlar. Onu çok zorlamış Galatasaray onun olması için. Fakat bildiğim kadarıyla o da e, yani o henüz olmadığına göre olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tabii ne olacak? E, bakalım hep birlikte bekliyor olacağız. Yani Galatasaray on numara pozisyonu için yirmi üç yaş altı UEFA kriterlerine uyan bir e, genç yıldız adayı peşinde, böyle bir şey arıyor e, şeklinde söylentiler var. Şimdi Galatasaray'ın önünde asıl bekleyen e, bir Osimhen problemi var. Yani Osimhen ne olacak? Kalacak mı yoksa hemen kalmayacaksa da bunu açıklaması lazım ki yerine e, artık Osimhen'in yerine birinin bakılması lazım. Bunun için adaylar Jonathan David. Jonathan David Galatasaray için çok ciddi bir alternatif. Lille'in forveti. O Lille'den hatırlayın arkadaşlar. Victor Boniface, e, Bayer Leverkusen'in şampiyon yapan oyunculardan biri Victor Boniface. E, o olabilir. Onun adı çok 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 fazlaca geçiyor. Ve Alexander Sörloth. Sörloth'u zaten anlatmaya gerek yok. Hepiniz tanıyorsunuz. Hem Trabzonspor'dan hem e, Leipzig'ten hem Atletico Madrid'den adam zaten özel oyuncu. Gerçekten iyi golcü. Şimdi bu golcüler içinde Osimhen olmazsa hangisini istersin diye sorarsanız da e, ben kendi adıma hangisini isterim size söyleyeyim. Aa, yani sanıyorum Kanadalı Jonathan David'i isterim Lille'den. Gerçekten o da Osimhen'e çok benzeyen özelliklere sahip. Çok hırslı, çok atlet, iyi golcü, golcülük özelliği yüksek falan bir oyuncu. Bu arada Leroy Sané ile ilgili de şunu söyleyelim. Son sekiz yıl bilinen hiçbir sakatlığı yok. Uzun süreli sakatlığı yok. Her sezon asistte ve golde çift hanelere hemen hemen ulaşmış. Galiba bu son senesinde on üç gol altı asist yapmış. Gene hemen hemen yirmi gol katkısı. Ee, yani dediğim gibi Galatasaray'a gelip takım oyuncusu olabilirse çok büyük katkı verir. Beklenenin üstünde katkı verir ama inşallah bu kadar yıldızı yönetmek de zor iş. Ee, Okan'ın işi çok zor. Ee, umarım bunları hem yönetebilir hem de hepsinden performans alabilir.
En büyük soru işareti Mauro Icardi. Nasıl döneceği belli değil. Şu an ne kadar çalıştığı, ne yaptığı belli değil. Sakatlığı ne kadar iyileşecek, tekrar edebilir mi hiç belli değil. otuz iki yaşında bir sezondur oynamıyor. Çok ağır bir sakatlık sonrası. İşte o sakatlıktan dönüş ne kadar temiz olacak? O sakatlık e, sonrası ne kadar oyuncu fit bir şekilde dönecek? Bunların tabii hepsi bir e, soru işareti. O yüzden en büyük soru işareti bence Mauro Icardi Galatasaray'da. Kaleciyle ilgili olarak da Chelsea'nin Strasbourg'da sezonu geçiren kalecisi Petro, Petrovic. İsmini hep yanlış hatırlıyorum. E, Galatasaray'ın ciddi şekilde gündeminde. E, o da iyi kaleci. O da temiz kaleci yani. E, Chelsea ile iki bin otuzda bitiyor e, kontratı. Ama Chelsea iki senedir onu kiralıyor. Yani kadrosunda düşünür mü, oynatır mı, yoksa verir mi ya da ikinci kaleci olarak mı tutar bilmiyorum. Lunin'le ilgili gelişmeleri ben size arkadaşlar şöyle özetleyeyim. Galatasaray ilk Lunin'i istiyordu. Birinci alternatif, yani birinci seçenek Lunin'di. Fakat e, öyle bir bonservis istemiş ki Real Madrid Lunin için. Yani Galatasaray transferden vazgeçmek zorunda kalmış ki benim duyduğum kadarıyla yirmi beş milyon euro istemiş e, Ukraynalı kaleci için Real Madrid. Şimdi bir de şöyle bir şey var abi. Hem oynatmayacaksın hem de adamı isteyen olunca da yirmi beş milyon euro bonservis isteyeceksin. Ya bu çok fair bir durum değil yani. Oynatmayacaksın, adamı bırak. E, abi yok yirmi beş milyon değerinde bir kaleci ise de bunu oynat o zaman yani. Bu da ay, müthiş bir paha, müthiş bir değer yani. yirmi beş milyon ne demek yani bir kaleci için? Yani çok ilginç. Atıyorum yirmi beş milyonluk bir orta saha alırsın, yirmi beş milyonluk kanat alırsın falan da çok o paralara bu oyuncular var ama yirmi beş milyonluk kaleci artık özel bir kaleci demek anlamına gelir yani futbolda. Yani madem öyle yirmi beş milyonluksa ya o adamı oynat ya da oynatmıyorsan sat gitsin doğru düzgün bir paraya. Ona da Real Madrid hiçbir şekilde yanaşmamış. Galatasaray'da benim duyduğum kadarıyla on on beş milyon euro bonservis bedeli ödemek istiyor kaleci için. Ee, işte Lunin'i o yüzden e, herhalde Galatasaray'da izleyemeyeceğiz. Onu söyleyeyim ama alternatif kaleciler de iyi. Adı geçen kalecilerin hepsi iyi. Bir iki tanesi hariç. Bu Freiburg'lu kaleci hariç. E, Parma'nın Japon kalecisi Suzuki hariç. Onlar çok Galatasaray'a olmaz yani. Ama onların dışında adı geçen isimler hem bu Strasbourg'un kalecisi, Hırvat kaleci işte veya Alisson, zaten tartışmaya gerek yok. Ederson, Iñaki Peña, bunların hepsi iyi kaleciler. Bunların hepsini, hepsine Galatasaray kalesi teslim edilebilir. Ben kendi adıma e, öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, son olarak şunu sizden özellikle rica ediyorum. Videoyu arkadaşlar like atın, sahip çıkın, paylaşın. E, arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da videoyu oynatsın. E, onlar da izlesin ki kanalı geliştirebilelim. Ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek o kadar kanalın gelişimi açısından Faydalı oluyor. Ben size like atın, like atın diyorum. Bu, ben buradan bir para mara da kazanmıyorum yani. Bu like'larla, like'larla daha fazla insanlara ulaşıyor. Teknik olarak böyle bir şey varmış YouTube'da. Veya işte daha çok kişiyle paylaştığınız zaman insanların bir tıklaması işte daha çok insana önerilmesine sebep oluyor. Kanalın, videoların. O yüzden e, bunu istiyorum arkadaşlar sizden. Sonraki videoda görüşene kadar ama şunu da söyleyeyim, unutmayayım, Nicola Zaniolo ile ilgili bir gelişme var. Galatasaray kendisine bildiğim kadarıyla kesinlikle önümüzdeki sene kadroda düşünmediğini belirtmiş. üç senedir kiraya veriliyor. üç senedir gittiği hiçbir takımda tutunamadı. Bakın bu oyuncu Inter çıkışlı, orada tutunamadı. Roma'da oynadı. İyi oynadığı söylendiği dönemlerde Roma bunu kovdu. Biz aldık on beş milyona. üç beş maç bizde iyi oynadı. Aston Villa'ya mucizevi bir şekilde gitti. Unai Emery hemen gönderdi bunu. E, Atalanta kiraladı, bir şans daha verdi. Atalanta da tutmadı. Hemen kiraladı üç ay sonra. Fiorentina. Fiorentina'da biz bunu istemiyoruz dedi. Oyuncu yine bize kaldı. Bakın on beş milyon eurolar, yirmi milyon eurolar, bu paraları verirken dikkat etmek lazım. Kime verdiğinize dikkat etmeniz lazım. Çünkü aksi halde e, işte böyle sonra bu oyuncuyu satacak yer arıyorsunuz. Şimdi bakalım Galatasaray bu oyuncuyu bence satamaz. E, gene bir yere kiralamaya çalışacaktır. Böyle görünüyor açıkçası. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.